Çık git.
Ya şunu taşır mısın?
Yok ya.
Taşıyacak varsa.
Biraz da ben çekeyim mi?
Tabii ki.
Nasıl? Böyle mi tutuyorum? Ha.
Ben götürdüm. Şöyle.
Nasıl? Böyle.
Şöyle şöyle.
Ha.
Tamam geçir elini şöyle.
Nereye geç? Ha, ha. Geçirdim. Tamam. Seni de çekiyorum. Peşinden geliyorum. <laughs> Korkmayın. <laughs> Gençlik. Hey.
Buradayız yine.
Merhaba. Nereye gidiyoruz? Hüseyin, nereye gidiyoruz?
Valla kiliseye doğru gidiyoruz.
<laughs> Tepeye yapılan yolculuk. Ben önden gidiyorum. Durun bakayım. Yol verin bana. Hey. <laughs>
Çekeyim mi seni?
Hayır tatlım. Ben sizi çekiyorum.
Gerçekleşti.
Benim için de dua etmeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Ne dileyeceksin benim için?
Ne dileyim? Aşk.
Aşk.
Aşk <laughs> dileyim.
Aşk kızı. Hüseyin, ne dileyeceksin?
Aşk.
Aa, herkes aşk diliyor. Sen Melisa?
Tabii ki de.
Ben kısmet dileyeceğim okul için.
Başka?
Bu da iş.
İş için güzel. Kapatalım mı Hüseyin?
Oğlum sen de.
Kapatalım.
Ben.
<laughs> Kapat.
Kapatayım. Yeşo gel buraya. Yeşil Bey bakar mısın? Yeşiljeans.